Gelelim öteki mevzuya. Darked'ın yeni trailerı paylaşılmış. Beraber bir onu izleyelim. Alpha sıfır sıfır iki trailer. Bakalım ne durumda oyun. Yapımcıların Türk olan güzel bir oyuna benziyor. Daha önce video kalitesi bayağı düşük. Şimdi mesela ben de YouTube'a video koyduğum zaman pandemiden dolayı YouTube öyle bir nerfliyor ki videoları.
Tamam, geri dönelim.
Bakın bu siyahlarda böyle kare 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 oluyor.
Şu ses çok kötü ya
Geri dönmemiz lazım. Yayın videosuyla YouTube videosunu karşılaştırdığınızda bayağı bir H bir Z bir oynadım ya Murat. H bir Z bir ilk çıktığında oynadık biz. Hayvan gibi ee, kale gibi ev yaptık. Sonra